Oo maşallah kaçtılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar keçilerimiz de geldi. Bu arada. Bunlar beni görünce kaçıyorlar.
Senden korkuyorlar hanım.
Niye niye?
Süper babaanneden korktular. <laughs> Vay maşallah, tekeleri var.
Maşallah.
Keçileri var. Şuna bak, şuna şuna şuna. He? Hey. Ha. Selam aleyküm.
O beni de çekiyor bak bak.
Gel dur, yanına dur, yanına dur, yanına dur. Gel.
Vurursa ya.
Yok canım, olmaz olmaz. Kimse bu oğlum. Hay maşallah. Bunlar ne böyle ya? Çek çek, bu da bir video atalım.
Mustafa bu ne sür bu ne sürüsü?
Efendim. Bura keçi sürüsü. Davar derler yani. Keçileri bunlar. Bak dişiler var, erkekleri var. Bak şu dişi bir hayvan. Buna dobak derler bak.
Onun şeyi yok ha, boynuzları yok onun.
Boynuzları yok onun bak. Mesela bak. Şunlar da şu büyükler de teke bak. Bir, iki, üç, dört.
Hayvanlar ürküyor bu.
Heh. E ürker tabii hanım. Gördün mü? Maşallah, maşallah. Bu yiyen kim Hacı Ömer? Kim yiyen? He, Ali'nin oğlu musun sen? Maşallah. Babana selam söyle. Maşallah. Annene de selam söyle, annene. Hey maşallah.
Ha.
Tamam olur.
Sen yine selamı götür de. Hadi bakalım.
Maşallah maşallah. Hep keçimişsin. Önceden şeyiniz vardı, koyunlarınız. Keçi aldınız ha? İyi.
Keçileri.
Tamam hanım. Bak keçiler gitti.
Keçiler. Hadi güle güle.
Şimdi onlar şeye gidiyor, yatmaya gidiyor. Sağalma yapılacak. Ondan sonra akşamüstü saat üç dört gibi gene çıkartacak dışarı.
He.
Şimdi eve gidiyor onlar.
He. Bak.
Oğlum biz burada büyüdük. on altı yaşında gittim ben bu köyden. Unutmam tabii. Çobanlık yaptım ben.
Hadi hoşça kal, hoşça.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eşim eee, köye geldi. Her şeyi hatırlamıyor.
Evet.
Diyor ya, kaç sene geçti diyor, daha da diyor hatırlıyorsun, hatırlanmaz mı?
Tam elli sene oldu, elli.
İnsan yaşadığı şeyi hatırlamaz mı?
elli sene oldu.
Evet.
Buralarda az mı yürüdük şu karşı dağlarda buralar? Önceden burası köyümüzün yoluydu.
Evet.
Bak köyümüz şimdi böyle şuna doğru gidiyordu. Unuttuk şimdi hepsi. Yalan oldu, yalan. Evet arkadaşlar, hoşça kalın, dostça kalın, bizim kanalda kalın.